Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerimize olsun. Merhaba kıymetli dostlar. Yüce dinimiz İslam'ın güzelliklerini ayet-i kerimeler, hadis-i şerifler, menkıbeler ve ibretli kıssalar ile aktarmaya çalıştığımız bir sohbet ile daha birlikteyiz Allah'ın izniyle. Rabbim anlatılanlardan, aktarılanlardan nefislerimizi ve nesillerimizi nasipdar eylesin. İslam'ı gerçek manada öğrenen ve yaşayan salih kullarının zümresine ilhak etsin bizler diyerek bugünkü sohbetimize başlayalım inşallah. Bakalım Rabbimiz bizleri hangi vesilelerle nasiplendirecek? Yaşlı bir adam ufak çaplı bir kriz geçirir ve hastaneye kaldırırlar. Yoğun bakımda yirmi dört saat boyunca oksijen verirler ve sonunda ihtiyar adam kendine gelir. Taburcu olmak üzere işlemler yapılır ve kendisine yirmi dört saatlik oksijen verilmesinin karşılığı olarak on bin lira tutarında bir fatura uzatılır. Bunun üzerine adam ağlamaya başlar. Doktor herhalde parası yok düşünüp "Üzülme amcacığım, taksitle de ödeyebilirsin" der. Yaşlı adam gözyaşlarını elinin tersiyle silerken şöyle der. "Mesele para değil, on katını da nakit olarak ödeyebilirim. Mesele şu ki siz yirmi dört saatlik oksijen için on bin Türk lirası para istiyorsunuz. Oysa ben yetmiş sekiz yıldır bana oksijeni ücretsiz veren Yaradan'a borcumu nasıl ödeyeceğim? Asıl ona ağlıyorum." Canlar, tefekkür gerektiren bu kıssamızın ardından zerafet, kibarlık, nezaket içeren bilindik bir kıssa ile devam edelim sohbetimize. Bir zamanlar bilginler ve şairler Suskunlar Meclisi adıyla bir topluluk oluşturmuşlardı. Üye sayısı kırk kişiydi ve bunu artırmıyorlardı. Üyeliğin ilk şartı çok düşünmek fakat çok az konuşmaktı. O zamanlar meşhur şair ve bilgin Molla Cami bu meclisin aşkındaydı. Günün birinde Suskunlar Meclisi'nin bir üyesinin öldüğünü duyunca onun yerine aday olmak için bilginlerin bulunduğu köşke geldi. Kendisini karşılayan kapıcıya hiçbir şey söylemeden ismini bir kağıda yazarak o sırada toplantı halinde bulunan Suskunlar Meclisi'ne gönderdi. Meclis üyeleri bu teklifi görünce biraz üzüldüler. Molla Cami oraya layık bir bilgindi ama ölen üyenin yerine başka birini almışlardı. Yeni bir üye için yer yoktu.
Meclisin başkanı bir bardağı tamamen suyla doldurduktan sonra Molla Cami'ye gönderdi. Zeki bilgin durumu kavramıştı. Bir damla daha olsa bardak taşacaktı. Bunun üzerine o da hemen oracıktaki bir gül dalından küçük bir yaprak koparıp nazikçe suyun üstüne koyuverdi. Bardak taşmamıştı. Bunu içeri gönderdi. Meclistekiler bu kibar cevabın manasını anlamışlardı. Zarif insanların yeri başkaydı. Üyeler bu değerli bilgini de aralarına almaya karar verdiler. Başkan listeye Molla Cami'nin adını ekledi. kırk sayısının sonuna bir sıfır koyarak dört yüz olarak yazdı. Bununla Molla Camii sayesinde meclisin değerinin on misli arttığını belirtiyordu. Listenin son şekli Molla Camii'ye gelince meseleyi anladı ancak sayının büyük gösterilmesinden hoşlanmadı. Sağdaki bir sıfırı silerek kırk sayısının soluna koydu. Yani sıfır kırk yazdı. Alçak gönüllü Molla Camii böylece kendisini solda sıfır sayıyor, bardağı taşırmadığı gibi o meclisin yapısını da etkilemeyeceğini söylemek istiyordu. Gül yaprağı olmak kolay değil. Ama evde, işte, çevrede geçim ehli olmanın, gül gibi geçinmenin yolu gül yaprağı olmaktan geçiyor. Yük olmayıp yük almak, gül yaprağı güzelliğine kavuşmak. Kendi içimizde, ailemizle, çevremizle uyumlu olmanın, ebedi güzellikler yolunda yürümenin müjdecisi. Gül yaprağı sırrına erenler sağdaki sıfır gibi bulundukları topluma güç katarlar. Hem de bire on. Ama soldaki sıfır gibi davranıp kimseye yük olmazlar. Ne dersiniz canlar şöyle bir düşünmeye? Evdeki, sitedeki ve iş yerimizdeki hayatımızda gül yaprağı gibi miyiz yoksa bir damlası hayat karartan zehir miyiz? Ölüm haktır dostlar. Ölümden korkmak değil, hazır olmak gerekir. Bu dünyanın geçici olduğunun bilincinde olmak ve ölüme hazırlanmak. En azından o gayreti göstermeye çalışmak lazım. Kur'an-ı Kerim'de ölümünden bahsedilen tek peygamber Hazreti Süleyman peygamberdir. Hazreti Süleyman insanlara ve cinlere hükmeden, rüzgardan güçlü bir ordusu olan ve istediği zaman herhangi bir noktada bulunabilen bir peygamberdi. Hazreti Süleyman'ın sahip olduğu kudret Kur'an'da Sebe suresi ayet on üçte şöyle beyan edilmiştir. Bu cinler Süleyman'ın isteğine göre mabetler veya kaleler, heykeller, havuz gibi çanaklar, sağlam yerinden kalkmaz kazanlar yaparlardı.
Canlar, bu kadar güç ve kudrete sahip olan bir peygamberin ölümü de derslerle doludur. Yine Kur'an-ı Kerim Sebe suresi on dördüncü ayet-i kerimede şöyle buyurulmakta. Mukadder ölümünü hükmettiğimiz zaman da sopasını yiyen kurttan başka hiçbir mahluk öldüğünü bildirmedi onlara. Yere yıkılınca anlaşıldı ki cinler gizli olan şeyleri bilselerdi aşağılatıcı azap içinde kalıp durmazlardı. Evet, ölüm meleği Hazreti Süleyman'a geldiğinde oturmasına bile izin vermedi. Ayaktayken onun canını aldı ve bir anda her şey bitti. Allah'ın isteğiyle bu cansız beden bir asaya dayanarak ayakta kalmıştı. Derken bir kurdun asayı yemeye başlamasıyla asa kırıldı ve Hazreti Süleyman'ın cansız bedeni yere düştü. Bu şekilde oradakiler onun öldüğünü anladı. Bu azametli saltanatın yok oluşu küçücük bir kurdun vesilesiyle belli oldu. yüz yirmi dört bin civarındaki peygamber arasından ağızları açık bırakan saltanata sahip olan Hazreti Süleyman'ın ölümünün seçilip Kur'an'da yer verilmesi nasihat edici değil mi? Sizler ne kadar güçlü saltanata sahip olursanız olun, Hazreti Süleyman'ın saltanatının yanında hiç kalır ki o Süleyman'ın da akıbetinde ölüm vardı. Boşuna mı demiş atalar, bu dünya yalan dünya, kalsa Sultan Süleyman'a kalırdı diye. O halde böyle bir dünya için bu hırs ve heves nedendir canlar? Peki ölüme nasıl hazırlanacağız derseniz gelin farklı bir pencereden bakmaya çalışalım sıradaki kıssamızda. Senelerce önceydi, bir gün evde oturuyordum. Telefon çaldı. Bir okul arkadaşım da arayan. Bana yardımcı ol, çok sıkıntılıyım, boğulur gibi oluyorum, lütfen bana yardım et. Arkadaşımın sesi beni ürkütmüştü. Hakikaten o anda ona kitap oku, müzik dinle, ibadet et demek bir netice vermeyecekti. Dedim ki, bak kardeşim, banyoya gir, biraz su dökün, bir abdest al. Giyin, en yakın hastaneye git. Hastanedeki görevli memura bu hastanede bir süredir yatıp da hiç ziyaretçisi olmayan hasta var mı diye sor. Hastayı öğrendiğin zaman ziyaretine git. Ya bir çiçek yaptır ya bir kolonya al. Hastaya hatırını sor. Onunla biraz konuş. Bir isteği olup olmadığını öğren. Bir isteği varsa lütfen onu yapmaya çalış.
Bu nasihatlerin ardından akşamüstü arkadaşım tekrar telefon etti. Ses tonu tamamen değişmişti. Mutlu, neşeli bir ses tonu vardı. Anlattı. Hastayı ziyaret ediyor, hediyesini takdim ediyor. Biraz görüşüyorlar. Sonra diyor ki, haftaya tekrar geleyim mi, ister misin? Hasta yatağından doğruluyor. Allah razı olsun diyor. Beni o kadar mutlu ettin ki haftaya da benim gibi yalnız bir insanı ziyaret et. Benim duyduğum mutluluğu o da yaşasın. Diyor ki arkadaşım, hastanenin kapısından çıkarken öyle neşeli, öyle mutluydum ki yol boyu içimden sana teşekkürler ettim. Canlar, bizim mutluluğumuz da, mutsuzluğumuz da hep böyle küçücük olaylar ortaya çıkıyor. Ne olur biz de adet haline getirsek, bu minicik ayrıntılarla insanları sevindirsek. Uzun zamandır aramadığımız, görüşmediğimiz bir dostu bir gün telefonla arayıp hatırını sorsak. Hem onu hem kendimizi ne kadar sevindiririz. Hani bazı yaşlı kimseler vardır. Hayatta kimseleri kalmamıştır. Ellerinden tutacak kimseleri yoktur. Ne olur onları hiç olmazsa telefonla veya beş dakika ziyaretlerine giderek arayıp sorsak ne kaybederiz? Onlara desek ki ne zaman başın daralırsa, ihtiyaç hissedersen, gece saat kaç olursa olsun beni ara, ben arabaya biner gelirim. Bir bilsek ki bu sözler yalnız bir insan ne kadar sevindirir, ne kadar göklere uçurur. Daha bunlar gibi pek çok örnek verebiliriz. Alışveriş ettiğimiz tezgahtarın hatırını sorsak, bir sıkıntısı olup olmadığını öğrensek, dolmuştan inerken sadece para vermekle yetinmeyip hatırını sorsak, hayırlı işler dilesek, teşekkür etsek, onlar da biz de ne kadar mutlu oluruz. Bir gül bahçemiz olsa, bir dostumuz ziyaretimize gelse, ona bir buket gül hazırlarken o gülün kokusu aynı zamanda üstümüze, ellerimize de sinmez mi? Onun için kainatın efendisi veren el, alan elden hayırlıdır. Ve birbirinizle arada hediyeleşin. Hediye bazen kalpler arasındaki soğukluğu giderir buyuruyor. Ne zaman Hakk'a göçeceğiz bilemiyoruz. Ama yaşadığımız sürece şu hayatı o kadar güzel, renkli, şiir gibi yaşayalım ki dünyamız cennet olsun. Ve dünyası cennet olanın ahiretinin de cennet olacağı müjdesi geliyor kainatın efendisinden. O halde ne bekliyoruz? Yunus Emre sevelim, sevilelim, dünya kimseye kalmaz diyordu. Bizler de yaşadığımız sürece hep iyinin ve güzelin tohumlarını ekelim ki yarın mukadder yerimize gittiğimizde yüzümüz kara çıkmasın.
Allah bizlere de ve yeryüzündeki bütün insanlara da hayırlar göstersin. İman ile çene kapamayı nasip etsin. Evet canlar, bugün de sohbetimizin sonuna geldik. Sohbetimizi beğendiyseniz abone olup bildirimleri açmayı ve başkalarının da istifadesi için paylaşmayı unutmayınız. Dualarda unutulmamak dileğiyle Rabbim hepimizi zatına kul, Efendimiz'e ümmet, ehli beytine yoldaş eylesin. Sohbetin tesiri için, cümle geçmişlerimiz için, Efendimizin ve ehli beytinin temiz ve pak ruhları için, hasreten Allah rızası için. El Fatiha. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerimize olsun.